Diksiyon Dersleri kanalından herkese merhaba. Şimdi de bu videoda gereksiz ek kullanma hatasını yapanlara sesleneceğim. Gördüğünüz gibi burada tekrardan, yaparaktan, ederekten, bilerekten gibi gereksiz ek kullanılmış bazı sözcükler var. Bu hata sıklıkla bazı yöresel ağızlarda görülebiliyor. O yüzden de bu hataları yapmamak için üzerinde bir durmak istedim. Bunu nasıl kullanıyoruz? Seni tekrardan arayacağım. Ben seni tekrardan arayacağım diyor mesela. Dana burada gerek yok. Gereksiz bir ek kullanımı var. Bu danı atıyoruz. Seni tekrar arayacağım. Fark ettiyseniz arayacağım gibi bir şey de yok. Böyle yazılıyor ancak söylenirken konuşmada veya okumalarda bu ı'ya dönüşüyor. Şunu atıyoruz. A'yı uzatıp M'ye bağlıyoruz. Tekrar arayacağım. Ben seni tekrar arayacağım şeklinde telaffuz etmek zorundayız. Buna bazen tepki gösterenler oluyor ama Türkçe her zaman yazıldığı gibi okunmuyor. Bunu bilmek lazım. Bu kelimeler daha çoğaltılabilir. Yaparaktan, ederekten, bilerekten, giderekten, gülerekten. Mesela benimle gülerekten konuşma gibi. Buradaki bağ fiiller görülüyor zaten. Bağ fiillere den eki getirmeye hiç gerek yok. Den, tan, dan, den gibi şu ekleri kullanımdan kaldırmak lazım. Çünkü sözlüğe baktığımız zaman da böyle bir kullanım, böyle bir ek yok. Gereksiz ek kullanmak, yani kelimelere fazladan bir şeyler yüklemek, kelimeleri yan yana çok fazla getirmek gereksiz. Bir de ayrıyeten, ayrıyetten gibi kelimeler var. Bunlar da bizim sözlüğümüzde yok. Baktığınız zaman evet, Türk Dil Kurumu bu kelimenin karşılığını vermiş ama nasıl vermiş? Diyor ki bakınız ayrıca. Çünkü bizim ayrıca diye bir kelimemiz var zaten. Bunun yanına başka bir şey eklemeye, uydurmaya gerek yok. Çünkü bunlar uydurulmuş kelimeler ve yöresel ağızlarda daha çok görünüyor. E diyeceksiniz ki profesörler de, işte doktorlar da, çok eğitimli insanlar da kullanıyor. Evet, kullanabilirler ama onlar dil profesörü değildir büyük ihtimalle. Bir konu hakkında çok uzman olabilir ama dil konusunda veya kelimeler hakkında uzman değildir. O yüzden öyle kullanmalarını belki normal karşılayabiliriz. Ayrıyeten demeyeceğiz, ayrıyetten falan da demeyeceğiz. Çünkü ayrıca kelimesi zaten bize yetiyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.